İlk Arda Çankaya eğitime geldiğimde benim ilk deneme puanım üç yüz elli iki idi ve L G S'de dört yüz doksan iki yaptım. Özellikle bu yolculukta yüz kırk puanlık bir yükseliş benim için tam bir gurur kaynağı. Ben açıkçası böyle bir puan sıçraması beklemiyordum kendimden. Burada özellikle edindiğim arkadaş çevresi ve rekabetçi ortam sayesinde gerçekten kurum bana çok büyük bir destek verdi. Planlamalarıyla ve taktikleriyle ben bunları da sınavlarda kullanarak gerçekten iyi bir yükseliş elde ettim. Özellikle benim önerdiğim şey kesinlikle en azından Arda Çankaya'ya gitmek. Çünkü bu evde tek başına yapılabilecek bir şey değil. Evde rekabet ortamı yok ve sürekli takip edilen, edilmiyorsunuz. Evde bunu yarın da yapsam ya da bunu sonra yapayım, buna ihtiyacım yok diyebiliyorsunuz. Sizi sürekli takip eden birinin olması ve özellikle bir rekabet ortamı sizi çok daha destekleyecektir. Çünkü bu sayede yanlışlarınızı görüp veya sizden daha üstte olan birilerini görüp kendinizi daha da iyileştirebilirsiniz bu konularda.